Yanıma. Hepiniz gelmeyin, bir bombaya düşmeyelim beyler. Ya bomba attı kendisi. Gitme la, bomba ver Yakup, gel buraya.
Watch out!
Bomba attı buraya.
Bomba atıyor.
Yakup bomba var mı başka? Bayıldım ben galiba. Hop. Ananı satayım, tam zamanda. Şuraya bir kalkan at.
Watch out!
Hemen. İstiyor. Vurmayın onu ya. Bomba var mı ta?
I got supplies.
Alan dışı kalacak lan bu. Daha durma orada, durma. Gel geri gel.
Watch out!
Oynuyor oynuyor.
I got supplies.
Oynayan ölecek geri zekalı ya.
Ya oğlum gel işte be kardeşim. Al iş, ne kazandın ya şimdi? Kaç puan verdim merak ediyorum ya. Evet. Hadi bir puan.
Artı bir verir mi? Ama maç güzeldi ya, verir gibi.
Artı bir verir herhalde ya. beş puan da eksi. Artı bir verdi. Hayatta kalma artı iki, beş puan eksi iki. Nasıl ya? Hayatta kalma verdi lan gene. Oğlum ne oluyor? Nasıl ya? Normalde bitmiyor mu? Hayatta kalma aldım gene. Oğlum hayatta kalma puanı almaya devam ediyorum lan. beş puan eksi yedim abi. üç leşi zaten artı bir veriyor oyun ortalama beyler. Duyuyor musunuz beni? Bir dakika, lobide bir müzik açayım.
Hı.
Koz demeyelim. Biraz bekleyelim. A F K kalalım. Bir maç daha deneyelim. Belli olmaz, artı sıfır vermez ki. Leş puanına baksana. Hayatta kalma aldım gene. İşin ilginç tarafı o, anladın mı? Gene verdi. Allah Allah. Müzik açıyorum.
Kanka en son incelemeye alınma salsan ya.